Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Livik haritasındayız ve şuraya atlıyorum. Silahımız var mı? Şurada var mı? Aşağıda M dört var. Bir saniye, şu M dördü alacağım. İç tarafa girenler oldu. Üstümde var. Kanka orada... Aa, sağ tarafım var. Kanka ben seni bitireyim de. Minik bir sıkıntı yaşamak istemem. Yukarıda mı dipte mi ya? Oğlum ne oluyor la? Oba, bir kişi daha var. Hemen yakınımda. Uzakta değil abi. Şu mermileri de alayım. Oğlum adam bug'a girmiş lan. Çok komikti. <laughs> Hay Allah'ım ya. Valla biri de bir yerlerden zıplıyor ama. Aa, şurada yukarıda. Dur bakayım, nereden sıktın sen bana? Şurada bir yerde. Okey. Ayda. Hayda. Yan üstte değil miydi lan o? Oğlum oradan geçişim var. Cık. Vay arkadaş. Ona lan. Oğlum ortalık karıştı lan. Sıkan nereden sıktı? Orada birileri birilerine sıktı ama. Aha. Bak lütfen buraya bırak. Lütfen diyorum. Şunu alayım. Çık abi geri. Tepeye almış ya. Nomussuz. Şu benim arkadan da gelen olur muhtemelen. Ama bunlar bana oynayacaklar ya. Bana oynayacaklar muhtemelen. Ben sol taraftan bir tık oynayacağım. Şu enerjimizi de tazeleyelim. Bak port açacağım diye öleceğim şimdi ha. İyi izle. Ama bu o değildi bence. Ya da dolanıp da mı gelecekti tam bilmiyorum.
Allah Allah göstermiyor. Bu, bu muydu değil miydi anlayamadım ya. Abi değilse de halıyla basıp gideceğim. Şu an beni burası aşırı gerdi. İkiler. Diğer tarafım geldi. Ulan var ya korkuttunuz beni ya. O takım mıydı lan bunlar? Allah Allah. Tam anlamadım. Vallahi tam anlamadım. Oo killer killer killer. Alırız. Beyler bir sakin olun, geldim. Lan. Oğlum adamı niye vurdun ya? O ne abi? O araç durmuş çatıda. Dur dur. Lan halı yukarıda kaldı. Allah kahretmeye ya. Bak oradan pikliyor ya. Ne oldu? Ne oldu lan artist? Pikliyordun. Aha arkadan biri geliyor. Hemen şurada. Arkaya çıktı. Altımda lan. Hayda. Oo karşıda da var. Eyvah. Oğlum geri mi çıktı o? Ulan halıyı nerede bıraktık ya? Üf. Aa çıkarız gerçi oraya ya. Bir dakika. Kanka uğraşamayacağım. Geri çıktı o adam çünkü. Halıyı almam lazım. Halı şart. Halı demek win demek. Kanka umarım arkamdan gelmezsin ya. Ben şöyle gidiyorum. Hadi görüşürüz. O da arabayı alacak muhtemelen ama bir tık eve çıktı abi o adam. Ya yine o adamı oynarız ama şöyle oynarız. Ee, çatıyı almam lazım benim o adamı oynam. Aha indi bak. Gördün mü? Dur dur vururum ben onu ya. Şöyle bir yukarı. Yukarı lan yukarı. Hayda. Açıkta. Kardeşim ecelin geldi la. <laughs> Abi kalan kaç kişi? yedi kişi daha var oyunda. O portlar mortlar açılıyor. Tamam. Oho burada da var. Tamam abi. Şu yukarı alırsak güzel, benzinimiz de var. Yakıt da var. Sıkıntı yaşamayız. Şurada iki kişi var. Beni görmediler. Tamam. Ha önümde. Takım galiba bunlar ya.
O alan geliyor lan. Oha ya. Dur ben bunları alan içinde bekleyeceğim şimdi. Kanka şuradan geçelim. Bak şurası. Şurası temiz abi. Tamam, bu taraftan gelecek bunlar. Aha geliyor bir hatta. Yattı lan. Hayda, beni gördü mü yoksa? Aa, bir tanesi düşmüş. Diğeri de geliyor. Diğerinin çok canı yok. Kanka şu kayanın arkasında ya. Hadi bakayım. <laughs> Oo arkadaşlar çok güzel maçtı bu arada. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.